Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kutu açılımı çekiyorum. Elimde çok güzel bir hesap var. Şöyle göstereyim. Hemen başlıyorum uzatmadan. Düşmedi. İkinci set. Çok düşmesini istiyorum ya karakter. Devam ediyoruz. Hemen bir mega 6 5. Bir de video çekerken kutu açtım mı neyse donuyor biraz. Onun için özür dilerim. Hadi be düşsün artık. Bir tane daha hesap var elimde. İnşallah o şanslıdır. Bu ne? 20 tane kutu açtım, hiçbir şey düşmedi. Aa. Bir 7 yazsın. Aa. Düşmedi. Aa, düşmüyor. Hadi ya bir Colette'in altında. Colette'in altında belki şanslıdır, bir şey düşer dedim. Yok, düşmedi. Aa. Küçük kutudan da gelmiyor. Büyük kutudan da, megadan da. Hayatımda gördüğüm en şanssız hesap. Hadi. Ben bir efsanevi oranına bakayım. Efsanevi oranı 1300 olmuş. Haydi düşsün ya. 5 yazıyor ya. Ha, dur. Şaka gibi. Haydi çık. 6.
Karakterler fullendi. Karakter düştü. Haydi bundan düşsün 6. Puh, süper. Buradan sadece bir tane karakterle mi ayrılacağız? Hemen buradan veriyorum kafama göre hemen. Düştü. Jackie. İşte bu. Karakter karakterdir. Haydi karakter düşmeye devam etsin. Kupalı şanslıdır. Kupalı da şans. Jesse. Dynamike geldi. Çok şanssız bir hesaptı. Elimde bir tane daha böyle hesap var. Onunla kutu kasıyorum. Daha çok kutu açılımı gelecek arkadaşlar. Ama bir 5 like gelirse gelsin. Zaten çok da bir şey değil. Bir bakalım. 5000 altın var. Yok ya, karakterlerde fullenmiyor.
Make like a tree and leaf, little friend. Sweet sound.
Belki bu hesabın çekilişini yapalım arkadaşlar. Like atarsanız 5 like'da yeni kutu açılımı gelecek. 10 like gelirse veya 15 like gelirse bu hesabın çekilişini yapacağım arkadaşlar. Daha çok kutu açılımı için like atmayı unutmayın. Bay bay.